Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatile geldim. Tatil vlogu çekiyorum. En sevdiğimiz yere geldik, Ardasan. En sevdiğimiz aile yeri. Burada bungalov var. Burada tatil yapabiliyorsunuz. İçinde kuaför var. Hadi gelin size göstereyim. Böyle biz genellikle evlerde kalıyoruz ama bungalovlar da var. Ama biz karavanda kalıyoruz. O yüzden bir de yağmur yakaladık bayram tatilinde. O yüzden ama mutluyuz yine de. Hadi gelin gösterelim. Burada benim kedim var. Adı Murka. Gri. Hadi gelin şimdi size karavanı göstereyim.
Let's go.
Karavanımıza gidiyoruz.
Burada da kuaför Elvis abi. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Burada karavanımız var. Benim güzel karavan.
Seninki mi?
Şöyle renkleri var. Çok renkli arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. Şimdi burada karavanımızın içini göstereyim. Sonra şöyle soyuyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar kızım, hoş geldin. Yağmur mu yağıyor?
Evet, burada babam yemek yapıyor. Güzel gece yemeği.
Size salata hazırlıyorum.
Kolay gelsin.
Burada oturma yeri var.
Sağ ol, teşekkürler.
Burada da televizyonumuz var. Burada ranza var.
Bayram tatilimizi geçiriyoruz.
Evet.
Kızımla beraber, eşimle beraber. İlk defa video çekiyorlar.
Dördüncü kere.
İnşallah iyi olur.
Arkadaşlar şimdi karavanın içini gösteriyorum size. Murka küçükten beri burada. Bir de kaçmıyor. Alışmış. Kaçsa bile takip edebiliyoruz. Bir de bitlenmiyor. Çok şükür, çok şükür.
<laughs>
<laughs> Burada da iki ranzamız var.
Evet.
Buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Burada da bazen annem yatıyor, bazen babam yatıyor. Ben burada hiç yatmıyorum. Ben bir kere burada yatmayı denemiştim ama <laughs> düşmüştüm. Babamla annem beni kurtardı düşmeden. Burada tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi Spider-Man tuvaleti. <laughs> Spider-Man tuvaleti arkadaşlar. Burada da mutfağımız var. Burada da kedim oturuyor. Burada da Eva yazıyor. Benim adım.
Dur.
Burada da Eva yazıyor, benim adım. Burada da şapka var. Burada da eşyalarımız duruyor. Burada da Rus salatası var. Şöyle yiyoruz. Ben sevmiyorum, annem babam seviyor. Burada en sevdiğim havuç var. Havuç ve salatalık sevenler lütfen like atsın. Burada da peynir var, ben seviyorum. Burada da güldü güldü ya da çok güzel hareketler, evet çok güzel hareketler izliyoruz. Televizyonumuz var. Bağlanabiliyoruz. Burada da camımız var. Yani her şey var. Burada yaşam hayatı kurabiliriz. Burada da kahve yeri var. Ve de bu masa çıkartılıp yatak olabiliyor. Ya da sadece çıkartılıp böyle oturma olabiliyor. Vlogum bitti arkadaşlar. Bu kadar da. Hepinize bay bay.